Hani o uslu çocuk etiketleri
Aa evet, çalışkan öğrenci.
ya da hep gülen, hiç üzülmeyen, bilirsin.
Bilmez miyim? Üzerimize yapışıyor resmen.
İşte kaynak tam da buraya dikkat çekiyor. Bunlar sadece birer sıfat değil, değil mi? Nasıl bir etkisi oluyor sence?
Şöyle, kaynak diyor ki bu etiketler zamanla birer em, beklentiye dönüşüyor ve sanki bir rol kostümü gibi oluyor.
Hı hı.
O kostümün dışına çıkmak aynen zorlaşıyor.
Zorlaşıyor.
Hatta ihanet gibi hissettirebiliyor. Kaynak şunu sorduruyor aslında. Şu anki sen gerçekten sen misin yoksa bu rollerin bir toplamı mı?
Çok can alıcı bir soru bu.
Kesinlikle.
Peki bu rollerden sıyrılma isteği nasıl başlıyor? İnsanlar genelde ne yapıyor? Kaynak dışsal değişikliklerden bahsediyordu sanırım.
Evet evet işte yeni bir şehir, belki yeni bir iş.
Yeni ilişkiler.
Hı hı. Ama kaynak diyor ki bunlar e, yeterli olmayabilir. Yani dışı değiştirmek kolay da.
Asıl olay içeride mi bitiyor?
Tam olarak öyle.